Ayşe kurban sen hele büyüttün o köyüne. Oğlum bir gidip baykuş öter bir gelene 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 gelene.
Vay baba vay!
Dost ben ağayım ben paşayım diyenler, oğul kapıları kilitli koydular bir gelene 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 gelene. Ben ağayım ben paşayım diyenler, camlarını attıktılar ya bir gelene gelene gelene. Neler oldu gelene. 20 sene sonra köy Mursal'a gittim. Bizim köyde Hıdır dayı babamın misafir odasının yeri P olmuş, oraya bostan ekmiş. Biz ağlay ağlay viraneyi dolaşıyoruz hanımına, Hıdır dayı bize bağırıyor.
Baba ne günlerdi o günler.
Babama yaptığı evler sökülmüş, duvarları yıkılmış, dökülmüş, misafir odamıza bostan ekilmiş, günler Hıdır bizi gezdirmiyor, gelene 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 gelene. Misafir odamıza bostan ekilmiş, Hıdır bizi gezdirmiyor, bir gelene öldüm öldüm gelene. Neler olmuş gelene.